Abi görüşürüz, oradan selamlar. Buyurun efendim. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazır.
Evet arkadaşlar, bugün burada bir soruşturma dosyasının nasıl kapatıldığını konuşacağız. Türkiye'nin herhangi bir şehrinde herhangi bir vatandaşın her an başına gelebilme ihtimali olan bir olay. iki bin on sekizde başlayan ve bir yanlış tedavi sonucunda vatandaşın hayatını ızdıraba çeviren, ölene kadar da devam edecek olan bu acı ve ıstırabın soruşturması. iki bin on sekizde başlayan tedavinin yanlış olduğu yine iki bin yirmi üç yılında aynı Kayseri İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı bir birimde tespit ediliyor. beş sene sonra aa yanlış yapmışız deniliyor. Ama bu yanlış tabii o insanın hayatını ızdıraba çeviren bir yanlış. Sonra tabii soruşturma için şikayet dilekçesi veriliyor. Yanlış. Çünkü vatandaş gece gündüz ağrı, sızı, uyuşukluk ve ölene kadar da çekeceği bir. Olayın tıp fakültesinde çözülmesi ayrı bir mevzu. Tıp fakültesi çözmüş ve ölene kadar bu sizinle devam edecek demiş. Bu ayrı bir mevzu. Oraya hiç girmiyor. Nasıl orada çözüldü? Resmi mi çözüldü? Gayri resmi? O da muamma. Fakat geçen sene fark edilince olay bir dilekçe veriliyor. Şikayet dilekçesi. sekizinci ayın on yedisinde. Ve bu dilekçeye bu senenin ikinci ayın on altısında cevap veriliyor. Yani beş ay sonra cevap veriliyor. Aslında cevap verilmiyor da nasıl kapatacaklarını düşünmüşler. beş ay sonra hukukçuların da yardımıyla bulmuşlar. Şimdi buldukları çözüm şu. Bakın iki bin yirmi üçte tespit edilen yanlışla alakalı konuşuyorum. iki bin yirmi üçte tespit edilmiş. iki bin on sekizde yapıldığı için bu işlem iki yıllıkta zaman aşımı olduğundan reddine denmiş. Bak, soruşturma yapılamaz. Konu kapanmıştır. Şimdi zaman aşımı. Ne olmuş zaman aşımı? Ya adamın ağrısı sızısı hala devam ediyor. Ölene kadar da devam edecek bir konuda ya iki yıllık zaman aşımı söylemek ayıptır, ayıp ya. Yani maşeri vicdanı yaralar bu. Ve burada zaman aşımı bu olayda değil. Zaman aşımı bu kararı verenlerin vicdanlarında. Bunların vicdanlarında zaman aşımı var. Kullanmaya kullanmaya unutulmuş vicdan ve zaman aşımı diye kolayı kapatıyorlar. Olayın hukuki boyutu da hani bizim aklımızın yetmediğini zannediyorlar. Buraya işte altı yüz elli yedi sayılı D M K'nın yüz yirmi yedinci maddesinde disiplin cezası gerektiren fiil ve hallerin diye başlayan afilli bir cümle kurmuşlar ya. Ha biz diyeceğiz ki ooo tabii bu, bu bir şeyler var burada. Tamam demek ki böyle. Yok kusura bakmayın. Yani sizin o kıt aklınıza böyle her şey dediğinize inanacak bir insan değiliz artık biz. Bu sivil toplum örgütü ya da halkın sorgulanması değişti artık. Bir şey yazdınız olay bitti. Yok böyle bir şey. Bu mantıksız. Bu maşeri vicdanı yaralar. Bu tamamen vicdanları karartan bir şey. Sizin vicdanlarınızı karartan bir şey. Dolayısıyla biz bunu kabul etmiyoruz. Bu olay burada bitmez. Yargıya gideceğiz. Yargıdan o tokatı attıracağız. Yoksa kamuoyunda Bu insanın acısı devam ettiği sürece, çektiği acı, bu doktorların soruşturmayı görmesi lazım. Soruşturulacak bu doktor. Öyle hata almış, kusura bak, yok öyle bir şey. Kusura bakmayın bile denmiyor, zaman aşımı. Bu hukuktan dönecek, bunun bilgisini paylaşıyoruz. Teşekkür ederim.